Arkadaşlar, şimdi ben oyuna başladım. Bugün FNAF 6 çekiyoruz. Evet. Pizzamızı şekilleyelim. Benim pizzalar pahalıdır arkadaş. Her şeyden vardır. Pizzeriya git lan. Hayır, topla şu pizzaları. Nasıl fırlatıyor? Sen geber. Sen de al. Pizzacı geldi hanım. Hadi be. Pizzalar boşa gitti. Bunlar oldular. Charlie'ye benziyor lan bu. Bu ne lan? Bu biraz yavaş bir kardeşimize benziyor. Tamam. Oyunun ana başlangıcı. Bu başlangıç neyi temsil ediyor hala hiç anlamış değilim. Ama illaki bir şey temsil ediyordur. Scott'ın böyle boş şeyler koyacağını sanmıyorum.
Begin tape. Leaving dead space. 3, 2, 1. The purpose of this tape is to test automated response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli.
Ne oluyor lan?
If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph 4.
Böyle başladı, unutmuşum oyunu.
Follow these instructions, document response times, then safely secure the space before leaving. Upon sealing the room, you are not to return. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Ben korkuyorum, jumpscare yiyeceğiz değil mi?
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Yanlışlıkla yes dedim bu arada, gittik. Elizabeth, bana bir şey yapmazsın değil mi?
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Bu arada şok basacak cihazımız yok zaten. Bir hareket etse yandık. Ben korkuyorum.
Gözler bir kırmızılaştı sanki.
Document results. Begin audio prompt in 3,
2, 1.
Anam bize baktı. Ha, iyi, jumpscare yemedik. Güzel. Relaxing man.
It's a new day.
Geç lan buralara. Biliyoruz her şeyi. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi ben bu oyunu iki kere bitirdim. Let's get started. Ver 100 dolarımı. Helpy çok seviyorum lan seni.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
En sevdiğim karakter de sensin bu oyunda. Bir de Lefty'yi seviyorum.
Great, that should be more than enough. Now let's get started. On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria. Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Sign alalım bir tane.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items. You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public. When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint Mode.
Dur bakayım. Arkadaşlar bunu normalde kabul etmem ama bu sefer kabul edeceğim.
Give it a try and do some shopping.
Çünkü yoksa ilerleyemem. Oyunda ilerlemek için kabul edeceğiz. Bir de güzel bir şey var mı ya? Parti set almayacağım. Gereksiz bence. Neyse, animatroniklere ve mekanı genişletmeye para bırakalım. Nerede bizim şu Midnight Motoristimiz? Clean and Polish bas bir tane. Play test. Bunu bir kere oynayacağım. Bir kere de sonra bir şey göstereceğim. Ondan sonra direkt geceye geçeceğim. Siz görmeyeceksiniz. Ben bayağı oynayacağım tabii bu oyunu. Artık bezeceğim yani bu oyunu oynamaktan. O zamana kadar oynayacağım. Ama siz sadece iki oynayışımı göreceksiniz. Hop. Bu arada mobilden oynadığım için biraz kötü oynayabilirim bu oyunu. Ama hayatımın en iyi oynayışını yapıyorum derken konsol yine çalışmadı, gittik. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Sesi ve uçak sesi olabilir. Annem de bir yandan bulaşıkları yıkıyor. Yine başka bir odaya geldik. Bir türlü odamda video çekemedim ya. Abi yine git. Farkındayım ki gelen ses herhalde mesaj sesi değil. Ben mesaj sesi sanıyorum ama. Bu arada benim burayı çarpmadan geçmem gerekiyor. Yoksa biterim.
Oo, hayır ya. Sıçmaya çalışsaydım olurdu. Bir sonraki oynayışımızda şuraya gireceğiz. Lan yeter. 2001 puan. Bu arada net 200 dolar aldık ama neyse. Neyse, benim için önemli olan şey param. Şimdi sen gel bakalım. At coin slot. Bir oyunda. Arkadaşlar kaydı geri başlattım burada. Burası çünkü önemli bir yer. Bu arada hayatımın en kötü oynayışını yaptım. Midnight Motors'tan girdim buraya da, evet. Keşke orayı da kayda alsaydım ama video uzar diye almadım. Midnight Motors de FNAF 6'da en çok sevdiğim müziği olan mini game'dir. Müziği çok güzel bence. Tabi bu değil. Bu müzik değil. Öteki müzik. Oyunun ana müziği. Hop şuradan giriyoruz. Çok iyi de araba kullanırım. Park et şuraya. Yeşil adam. Ben sarı guy. Yani yellow guy. Buradan geçemiyorum mu? Arabam var lan burada. Niye geçemiyorum oğlum ben buradan? Çıldırtmayın lan adamı. Ha, arabanın üstünden geçebiliyormuşum. Çok mantıklı. Çok gerçekçi olmuş Scott. Şuradan geçmiyoruz da arabanın üstünden geçiyoruz değil mi? Burada bize zorluk falan çıkarma diyor. Sen buradan buraya geri gelmemen gerektiğini biliyorsun diyor. Gerçekten acayip gerçekçi bir oyun olmuş ya. Arabanın üstünden gidelim geçebiliyoruz ya. Oğlum böyle bir gerçekçilik yok. Scott sen nasıl bir gerçekçi oyunlar yapıyorsun ya? Hayran kaldım. Keşke şu dışarıdaki sesleri engelleyebilsem. Zıplama yok mu ya? Azıcık hızlı git arkadaş ya. Bizim vaktimiz var ya. Ne oluyor? Niye girmiyor? Ne oluyor? Evet. Ha, oyun takıldı diyecektim. Başka bir zaman gösteririm artık diyecektim. Yorgun bir gün geçirmiş. Bu Michael olduğu teorisi var. Bizim de şu anda William Afton olduğumuz ve JR'de şeyin olduğu FNAF 2'nin mekanı. Biz de kovuluyoruz William Afton olarak. Aa, ben bu teoriye inanmıyorum. Bu benim house. Bu benim evim. Beni buradan gönderemez diyor. Kapıyı aç. Dışarıda yol bulmalıyım diyor. Sen şuradan birazcık dolanıver bakayım. Belki bir şey bulursun.
Evet arkadaşlar, meşhur Fetch'in ayak izleri üstünde duruyorum. Burada da başka ayak izleri var. Buradan uzağa koşmalısın dedi. Neyse ben videoyu tekrar durdurayım, bayağı para kasayım. Arkadaşlar çok uzun para kasamadım etkin nedenlerden dolayı. Bu videoda da sadece ikinci geceyi çekeceğim.
Your restaurant is now officially open.
Sen sus bakayım. Arkadaşlar bir tane taktiğimiz var. İlk burayı buraya gönderiyoruz. Artık nerede ünlem varsa sesi orada bırakıyoruz. Sonra göreve geçiyoruz. Böyle tek köşeye bakıyoruz. Oğlum bu arada babamın telefonunun ekran görüntüsü de bayağı kaliteliymiş yani. Sonra burayı değiştiriyoruz. Bu taktiği başka birinden aldım. Biraz montajlayarak geliştirdim. Tost olabilirden almıştım bu taktiği. Azıcık montajlayıp geliştirdim taktiği. Yukarıdan da kardeşimin bağırışlarını duyuyor olabilirsiniz. Bir dahaki videoda direkt 3. geceden başlayacağım. Bir kere 1. gecede ölmüştüm. Scrap Trap bug'a girdi oyunda. 1. gecede aktif oldu, beni öldürdü. Bu arada kimse yok ama onu yaşadıktan sonra riske atmıyorum geceyi. Ne bileyim demiş, bir bitmedi. Ölüyorduk bu arada. Hava karardı, öyle fark ettim size. Nasıl düşmüyor, oyun bug'a girdi sandım. Çok korktum. Kardeşim de yukarıda anne demiş. Annemin o sevinçlerini duyuyor olabilirsiniz. Evet, kardeşim de 6 aylık. 7'ye bile girmedi. Baba dedi, sonra abi dedi herhalde de, şimdi anne dedi. Ya da annem öyle duymak istediği için.
Evin içine gir lan. Video biraz uzun sürdü ama eğer FNAF 6'yı oynuyorsanız benim yaptığım taktiği yaparak gecelerinizi rahatça geçebilirsiniz. Ben bu taktikle oyunu 2 defa bitirdim. Hem de oyunu sesi kapalı olarak bitirdim. Oyunda ses en önemli şey. Kardeşim genelde uyanır diye sesi kapattım. Çünkü jumpscare'ler çok yüksek sesli.
Great job! It looks like you're getting the hang of this.
Yukarıda da dedikodumuz yapılıyor ya. Ünlü olmanın avantajları. Aslında nesinin ünlüyüm daha.
Congratulations on completing your first day.
10 abonem bile yok.
However, your job isn't over just yet.
Ha, en nefret ettiğim işe geldik. Gecenin en nefret ettiğim kısmı.
There is another aspect to your end-of-day routine, and that
Şunu skiple.
you have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Gecenin en sevmediğim kısmı çok fazla dikkat gerektiriyor ve ses kasmanız gerekiyor.
You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Bir sonraki video bu kadar uzamayacak, merak etmeyin. Direkt para kasıp ben videoya gireceğim. İkinci geceyi oynamayacağım.
Document results. Begin
Bas şuna şok.
audio prompt in 3, 2, 1. Document results.
Bas tekrar. Arkadaşım şok yemek çok mu hoşunuza gidiyor ya?
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
O ne lan, korktum vallahi, dışarıdan bir ses geldi, duymuşsunuzdur belki. Video bayağı uzadı ya.
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Ben o 500 parayı istiyorum bu arada.
Document results. Begin audio
İnşallah tekrar hareket etmez. Ben 500 parayı istiyorum.
prompt in 3, 2, 1.
Evet, bu ses bitene kadar herhalde ben 10 abone olurum. Arkadaşım, şu ses bitsin.
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
Buradan sonra jumpscare atamaz değil mi?
Well done. End tape.
İyi, bitti, buradan sonra hiçbir şey yapamaz. Ben oyunun sesleri kısık olduğu için duyamadım. Bu arada ben restoranı düzenleyeyim. Sonra geri dönüş yaparım. Videoyu bitir. Sponsorluğu kabul etmeyeceğim. Restoranımızın da son hali bu. Ha, Neat Beer yapalım da şunu, bu daha çok para veriyordu. Evet. Videoyu burada bitirelim.
Tamam, ben gidiyorum.
Herkese görüşürüz. Bye.